Merhaba sevgili Koç, 8-14 Aralık haftası için hazırladığımız bu tarot rehberliğine hoş geldiniz. Bu hafta her şey ama her şey tek bir tema etrafında dönüyor. Bir şans vermek. Hadi bu enerjinin sizin için ne anlama geldiğine şöyle bir dalalım bakalım.
İşte haftaya başlarken kendinize sormanız gereken en temel soru bu aslında. Çünkü kartlar diyor ki bu hafta kalbiniz sizi nereye götürecek çok merak ediyor. Gelin o ilk adıma, o sisli başlangıca bir bakalım beraber.
Haftanın enerjisi evet biraz belirsiz başlıyor, biraz sisli. Bu adeta acele etme, adımlarını dikkatli at diyen bir enerji. Bu haftanın ilk mesajı bu kadar net. Yavaşla ve zaman tanır. Yani öyle her şeyin hemen berraklaşmasını beklemeyin. Çünkü bu temkinli başlangıcın kökleri çok daha derin bir yere, ta kalbinize uzanıyor.
Ve evet, bu sisin kaynağı doğrudan kalbiniz. Kartlar, özellikle geçmiş deneyimler yüzünden kalbinizin etrafına koruyucu bir duvar ördüğünüzü gösteriyor. Peki, bu duvarın tuğlaları neyden yapılmış? Gelin bakalım.
İşte Tılsım Beşlisi kartı bu durumu mükemmel bir şekilde resmediyor. Geçmişte yaşanan ve kalpte iz bırakan bir dışlanmışlık ya da değersizlik hissi var burada. Belki de hep öncü olmaya, liderlik etmeye alışkın olan siz bir ilişkide kendinizi dışarıda bırakılmış gibi hissettiniz. Bu yüzden de bu hafta yeni bir şeye adım atarken bu kadar temkinli olmanız çok ama çok doğal. Ama unutmayın, her sis dağılmaya mahkumdur.
Ve işte haftanın dönüm noktasında geliyoruz. O sisli ve temkinli enerjinin içinden yükselen çok net bir çağrı var.
Haftanın ana kartı, Deli. Yani tarotun 0 numaralı kartı. Her şeyin mümkün olduğu o saf potansiyel anı. Bu sizin en iyi bildiğiniz enerjilerden biri Koç. O bilinmeyene atılan ilk adım. Mantığın sustuğu, kalbin ve sezgilerin hadi dediği o cesur sıçrama. Deli kartı korkuyu reddetmez, korkuya rağmen ilerlemeyi simgeler. Evrenin mesajı bu kadar açık ve net. Geçmişin gölgelerine ve o anki belirsizliğe rağmen sizden o adımı atmanız, o şansı almanız isteniyor. İç sesinize güvenerek uçurumun kenarından boşluğa adım atmanız bekleniyor. Çünkü biliyorsunuz bazen kanatlarımızın olduğunu ancak atladıktan sonra anlarız. Ve bu durum size hiç de yabancı değil, değil mi sevgili Koç? Bu sizin doğanızda var. O korkuyu hissetmek ama içgüdülerinizin bu doğru yol demesiyle tüm gücünüzle ileri atılmak. Kartlar bu hafta özünüzdeki bu muazzam gücü hatırlamanızı istiyor.
Peki bu inanç sıçramasını yaparken yalnız mısınız? Kesinlikle hayır. Bu yolda size rehberlik edecek o kadar güçlü ve destekleyici enerjiler var ki.
Yani bir bakın, arkanızda nasıl harika bir destek ekibi var. Yıldız kartı size umudu fısıldıyor. Kupa kraliçesi kalbinin bilgeliğine güven diyor. İmparatoriçe sevgi dolu bir büyüme vaat ediyor. Ve tabii ki Değnek kuşağı o yeni maceranın heyecanını getiriyor. İnanılmaz değil mi?
Bu mesaj o kadar güçlü ki, evet bir korku var, evet bir belirsizlik var ama yıldız kartı size fısıldıyor. Devam et. Çünkü bu yolun sonunda kalbinizin ta derinliklerinde yatan bir dilek gerçekleşebilir. Evrene güvenin olur mu?
Şimdi bu güçlü enerjileri hayatınıza daha somut bir şekilde çekmek için bu haftanın rehberliği bize topraklanmış bir müttefik de sunuyor.
Karşınızda Heliodor yani altın beril. Tam da bu haftanın temalarıyla mükemmel bir uyum içinde. Güneşin o sıcak ve cesaret veren enerjisini taşıyan bu kristal sizin için harika bir yoldaş olabilir.
Heliodor'un bu haftaki rolü tam olarak şu: Deli kartının cesaretini ateşlerken o sisli anlarda içsel pusulanızı güçlendiriyor. İmparatoriçenin sevgi enerjisini harekete geçirip yıldızın umut mesajını size sürekli hatırlatıyor. Kısacası bu haftanın tüm enerjilerini dengeleyen ve güçlendiren bir anahtar gibi düşünebilirsiniz.
Kullanımı da oldukça basit. Bu hafta boyunca bu taşı yanınızda bulundurmak, enerjisini hissetmek için şöyle kısacık bir an ayırmak bile haftanın enerjisiyle tam olarak uyumlanmanıza yardımcı olacaktır.
Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde önümüzde beliren yolculuk aslında oldukça net ve aydınlık görünüyor.
Ve bu yolculuğun özünde yine ve yeniden kalp var. Bu bir şans al çağrısının ardında derin bir kavuşma potansiyeli yatıyor. Kim bilir, belki de kalbinizi açmanın ödülü kaderin sizin için hazırladığı o özel birlikteliktir. Kısacası haftanın özeti bu. Temkinli bir başlangıçtan cesur bir adıma ve oradan da sevgi dolu, bereketli bir sonuca uzanan bir yol. Bu sizin kahramanlık yolculuğunuz.
Bu güçlü cümleyi bu hafta kendinize sık sık hatırlatın. Kalbinizi açmak, bir şans almak, bunların hepsi sizi hayatı daha derinden bağlayan şeylere öncelik vermektir.
Ve bu analizimizi bu soruyla bitiriyoruz. Bu hafta o sisin içinde, o korkuya rağmen atacağınız o küçük ya da büyük adım ne olacak? Cevabı sadece ve sadece sizde. Harika bir hafta diliyorum sevgili koç.